PKK yüzünden birçok insan faaliyet yapamıyor Güneydoğu'da, Müslümanlar çekiniyorlar. Ama tehdit altında faaliyet yaparsa daha çok sevap alırlar. PKK tehdidine rağmen faaliyet yapılırsa daha çok sevap alınır. Yani mesela birse 1000. Efendim, Peygamberimiz tehdit ediliyor. Hazreti Ali de tehdit ediliyor. Hepsi tehdit ediliyorlar. O tehdit içerisinde faaliyet yaptılar ve çok sevap kazandılar. Tehdit olmasaydı kazandıkları sevabın milyonda birini ancak alabilirlerdi.
Tabii.
Milyonda birini bile alamayabilirlerdi. Tehdit nimettir.
Evet.
Tehdidin olduğu ortamda İslam anlatılırsa ibadet oluyor. Diyor ki ya diyor tehdit olmasın ben de ibadet yapayım. Ya ibadet neredeyse yok hükmüne gelir öyle bir şeyde. Çok çok azalır. Yani bir hükmünde olur. Halbuki Müslüman çok fazla sevap istiyor. Ya milyon sevap kazanmak varken niye bile razı oluyorsun? Tehdit yoksa bile Müslüman onu kalben isteyecek. Tehdit eden olsa da daha sevap kazansam demesi lazım.
Evet.
Değil mi? Böyle diklenen olduğunu daha çok sevap kazanılır.
Hazreti Musa döneminde onlar çıkmadıkça biz oraya girmeyiz, sen ve Rabbin gidin savaşın diyorlar.
İşte korkuyor onlar.
Evet, korkudan.
Sen ve Rabbin gidin savaşın. Niye? Korkuyor. Tehdit olarak görüyor. Tehdit olduğu için. İşte eyvah yakalandık diyor. Yine tehdit.
Evet.
Peygamberimiz hep tehdit altında yaşadı. Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in, o devrin Firavunların tehditleri. Hazreti Musa hep Firavun'un tehdidi altında yaşadı. Çölde bile Firavun'un tehdidi devam etti 40 yıl. Sürekli yer değiştirerek Firavun'un suikastinden kendilerini korudular. Çünkü Firavun oraya adam gönderir, asker gönderir. Onlar orada uykudayken yahut herhangi bir savunma yapmadıkları anda onları vurabilirlerdi. Onun için sürekli hareket halinde oldular çölde.
Evet.
40 yıl Tih çölü. Ve Cenab-ı Allah onlara sürekli rızıklarını gönderdi. Yani rızık derdine düşmeyin dedi Cenab-ı Allah. Bediüzzaman da diyor talebelerine, sakın rızık derdine düşmeyin. Allah size rızkınızı verecek. Siz tebliğ yapın diyor.
Evet.
Adam diyor ki ya diyor nasıl olur öyle şey mi olur diyor. En iyisi çalışayım, en iyisi evleneyim diyor. Bediüzzaman diyor ki bak evlenmeyin diyor. Has talebeler evlenmesin.
Evet.
Çalışmanıza da gerek yok. Allah size rızkınızı verecek diyor. Buna inananlar Allah rızkını verdi.
Evet.
Ama inanmayanlar meşakkat içinde yaşadılar. Yani çok meşakkat içinde yaşadılar. Dikkatlice bakılırsa bu görülür.
Mesela Bediüzzaman'a Cenab-ı Allah uzun bir ömür verdi. Hastalıksız uzun ömür. Kanser olabilirdi, başka ağır hastalık olabilirdi. Hiçbir şey olmadı Bediüzzaman'a. Allah uzun ömürle ona tebliğ yaptırdı. Eğer tevekkül etmeseydi, evlenseydi, çoluk çocuğa karışsaydı çok erken ölebilirdi Bediüzzaman. Ve bu faaliyetlerin büyük bölümünü yapamazdı.
Kurşunlandı, zehirlendi. Hiçbir şey olmadı Allah'ın takdiri.
Hiçbir şey olmadı.
Sizin de tarihiniz öyle delikanlı kurdu hocam.
Tabii. Maşallah.
Kaç defa suikast, komplo hepsinden daha güçlenerek gittiniz.
Tabii 7 kurşun sıktı daha ilk geldiğim gün.
Maşallah.
Evvelallah.
Maşallah.
Kurşunu yaratan kimdir? Allah.
Tabii.
İsabet ettiren kimdir? Allah. İsabet ettirmedi mi? Ettirmez. İsabet ettirecekse sen istediğin kadar tedbir al. Evinde de olsan sana kurşun isabet eder.
İnşallah.
Pencerede durursun, pencereden yine gelir. Sokakta yürürsün, sokakta yine gelir. Tedbir takdiri bozmaz. Hayır tedbiri. Tabii ki sebebe sarılırsın ayrı. Yani tehdit yoksa sevap da yok, onu bilecekler. Ya diyor, tehdit ediyor. Ya kardeşim tehdit işte sana cennet nimeti, cennet köşkü, cennet güzellikleri. Allah'ın rızası demektir en başta. Sana Allah'ın rızası olarak dönecek o. Nimet olarak dönecek. Ömrüne bereket gelir. Tehditle insan güzelleşir, sağlık, sıhhat kazanır. Tehdit eden yok, asude sakin hayat yaşıyorum diyor. Yok kardeşim, zannettiğin gibi olmaz. Ya hastane köşesinde can verirsin, ya bir şey yaparsın. Yani Allah rahatlık vermez. Allah kendi yolunda olmayana rahatlık vermez. Ben tebliğ yaparım ama çok rahat olmam gerekiyor. Sen zaten tebliğ yapmak istemiyorsun.
Tabii.
Tebliğ rahat olmayarak yapılan faaliyete deniyor. Sen de diyorsun ki ben rahat olmasam tebliğ yapmam. Tebliğin kökünü reddetmiş oluyorsun sen. Esasını reddediyorsun. Tebliğde ne olacak? Acı olacak, meşakkat olacak, zorluklar olacak, tehdit olacak. Arttıkça bu olacaklar değeri artar tebliğin. Arttı mıydı da Allah'ın rızasını daha fazla kazanırsın. Amacın Allah'ın rızasıysa, rahmetiyse, yani iki günlük dünya için değil mi? Öyle korkak, ürkek yaşamak çok aşağılayıcı.
Bütün peygamber kıssaları hocam Nuh Aleyhisselam'a çok ileri gittin diyorlar. Şuayb Aleyhisselam'a aynı şekilde bütün peygamberler.
Tehdit, peygamberlerin yaşadıkları bir kanundur, sünnettir. Hep Cenab-ı Allah'ın o sünneti onlarda tahakkuk etmiştir. Tehdidi yaratan Allah'tır. Diyor ki PKK tehdit etti. Ya Allah tehdit ediyor. PKK'yı sana vesile diyor. PKK kim ya?
Evet.
Yani nihayet Allah'ın tecelli olarak yarattığı, görüntü olarak yarattığı zavallılar. Şeytana teslim olmuş zavallılar.
Hazreti İbrahim döneminde de kavmi putları diline dolayan bir genci biliyoruz diyor. Onları tutuklayın, ateşe atın şeklinde bir tehditleri oluyor.
Tehdit yaşamayan hiç peygamber yok. Başta Hazreti Resulullah olmak üzere İsa, Musa, İbrahim hepsi
Evet. Evet.
Hazreti Lut'un kapısına dayandılar. Hazreti İsa'ya Romalılar musallat oldu biliyorsunuz. Yani canını almaya geldiler kendi kafalarınca. Bir anda Cenab-ı Allah onun görüntüsünü yok etti Hazreti İsa Mesih'in. Onu yakalamaya gelen muhbir içeri odaya girdi. Orada iki kişi olması gerekiyor, tek kişi. Romalı askerler delirdiler. O adam nerede diyorlar yani, muhbir nerede? Muhbir yok. O zaman diyor İsa bu olması lazım. O kargaşada döve döve ağzı burnu birbirine girdi tabi. Kan revan içinde. Tam da anlayamadılar. Bak hep kuşku içinde kaldıkları geçer. İncil'de de geçer. Benziyor diyorlar. Ya kardeşim kan revan içinde kalmış insanı sen nasıl teşhis edeceksin zaten? Genel hatlarına benziyor tamam. Saçı uzun. Boyu bosu benziyor ama o değildi. Talebesiydi. Yuda İzgaryot. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de Mekke müşriklerine doğrudan muhatap oluyordu. Her gün tehdit vardı, her gün. Seni dediler, öldüreceğiz dediler, şehit etmeye kalktı. Hazreti Ali gitti, Peygamberimiz yatağına yattı biliyorsunuz.
Evet.
Bak o da tehdide nasıl delikanlıca göğüs geriyor görüyor musun?
Maşallah'tır.
Ya yatağına yatmak ne demek? Adam onu diye gidip çeker onu vurur. Korkmuyor. Çünkü can alacak olan Allah. Bak o kadar savaşlara girdi Hazreti Ali. 17 yerinden yaralandı mesela Hayber muhasarasında. Allah canını almadı. Ama bak o olayda suikast yaptılar. Allah canını aldı. Suikastçı yaratan da Allah. Vakti geliyor, zamanı geliyor, Allah canını alıyor. Şehit olarak almayı dilediği için o şekilde. Yollarına diken atıyorlardı geçtiği yollara. Deve işkembesi attılar üstüne. Akıl almaz hakaretler, iftiralar ve yağmur gibi tehdit. O kadar çünkü günlük olaylardan da artık tehdit Resulullah'ta. Sen namaz kılıyor, başına o müşriklerden birisi geliyor, kılıcını çekmiş, pala tarzında büyük kılıç. Yani Allah vermesin bir kere vursa, yani tam anlamıyla keser, bitirir.
Ya Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem, seni şimdi benden kim kurtaracak diyor. Peygamberimiz sakince bakıyor. Allah diyor. Adam felç oluyor. Yani o tevekkülden, o sükunetten felç oluyor. Ve orada peygamberin o tevekkülüne hayran olup İslam'ı seçiyor. Yani gücünün yetmemesinden de olayı anlıyor. Bir harikulade. Çünkü oradaki cesaret ve yiğitlik görülmüş bir şey değil. Kime yapılsa öyle bir şey felç olur adam. Yani öyle bir tehditte mahvolur yani. Sıçrar falan kaçmaya. Peygamberin hiç şeklini bile bozmuyor. Allah diyor, işine yine devam ediyor. Ne yapsın adam o durumda? Felç oluyor yani. Bu günlük olaylardan bunlar. Yani bu bir tanesi. Her gün akşama kadar olan olaylar. Kimi ok atmaya kalkıyor, kimi mızrak atmaya kalkıyor, kimi geçtiği yolun üstüne taş atmaya kalkıyorlar. Bütün ömrü tehditle geçti. Ama vazgeçmedi peygamber. Sen çıkıp dersen ki beni PKK tehdit ediyor, kaybedersin. Allah'tan korkacaksın.
Adnan Bey, siz de okul yılları, üniversite yıllarında namaz kılmaya giderken önünüzü kesip tehdit ediyorlardı. Anlatıyorsunuz.
Ya tabii kardeşim geldi. Liseden arkadaş seni öldürürler dedi burada dedi, okulda dedi. Gelip gidiyorsun ama dedi gelip şey yapayım. Ben açıkça söyleyeyim sana dedi. Okula gelme bence sen dedi. Seni vururlar dedi. Yani mutlaka öldürürler dedi. Yani eğer Allah'ın takdiri varsa biz her yerde şehit oluruz dedik. Evde de olursun, burada da olursun, orada olursun. Ben Allah'a tevekkül ettiğim için öyle bir düşüncem olmaz dedim. Ben gelip gideceğim. Öyle sıkıysa, onu yapabilecek adam da varsa, eğer anasından da doğduysa, yani ben öyle güzel uzun bir konuşma yaptım burada. <laughs> Gelsin görelim dedim yani. Öyle bir şey olmaz. Biz normal devam edeceğim dedim. Şöyle başını böyle hafif ıslık gibi bir şey yapıyorlar böyle hafif şöyle başını bir çevirdi şöyle <laughs> falan gibisinden. Hani sen bilirsin gibisinden. Devam ettik mesela Ortaköy'de evin camisinin oraya da komünistler toplanmıştı. Bir gittim cami, ben namaz vakitlerini hep camide kılıyordum. Camiye gittim. Yeşil parkalı adamlar ama bütün camiyi doldurmuşlar. Bir komünisti getirmişler cenazesini. Her yer yeşil parkalı böyle. Aralarında kaç vardı uzun boylu. Tam tipik komünist o da yani. O devrin komünistler ayrı. Ya şu an öyle değiller. Şu an devrin komünistler daha modern görünüşler. Yani anlamak zor oluyor şu anki komünistler. Eskiden komünist hemen baktım anlaşılıyordu.
O gelir misin bir dakika dedi, ben camiden çıkınca gel şöyle bir konuşalım dedi. Yanında da birkaç arkadaşla beraber köşeden geçirdiler beni. Bir uygun bir yere kadar getirdiler. Kasımpaşa dediler, bizim arkadaşlarımızı dövüyor sizin arkadaşlarınız dediler. Ve işte silahla tehdit ediyorlar, vurmaya kalkıyorlar falan. Eğer dedi bunu yapmaya devam edersen dedi sen dedi, yani devam edeceksen biz de seni vuracağız dedi. Benim için. Ya ben İstanbul'a yeni geldim dedim. Canım kardeşim dedim. <laughs> Yani Kasımpaşa yani daha yeni tanıyorum semtleri dedim. Yani oradaki kişilerin hiçbirini tanımam dedim. Bilmem. Hakikaten tanımam, bilmem. Orada da bir akademi delikanlı grubu oluştuğunu anladım yani. Kasımpaşa zaten adı üstünde. Yiğit delikanlı dolu şimdi sen oraya komünistim diye girersen ne hale geleceğim belli yani. Sokmazlar oraya <laughs> Allah alem. Benden alakası yok dedim. Ama yine de söyleyeyim dedim. Biz de işte söyledik yani orada bir tanıdık kanalın yanında usulen hükmen. Ondan sonra bir süre sonra yine geldi. Dedi ki devam ediyorlar. Dedi benim yapabileceğim bir şey yok dedim. Benden alakası yok dedim. O vurma tehdidini yine yeniledi. O zaman biz de seni vuracağız dedi. Hala bekliyoruz. Yani. Evet.
Allah ayette şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar kendilerine insanlar, size karşı insanlar toplandılar. Artık onlardan korkun dedikleri halde imanları artanlar ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diyenlerdir.
Ya orada toplanan insanlar ne? Onlar da Allah'ın yarattığı varlıklar. O gücü veren kim? Allah. Onlara tehdit ettiren kim? Allah. Seni koruyacak olan kim? Allah. O zaman niye çekiniyorsun? Hazreti Musa mübarek çok şahane bir peygamber. Çok tatlı bir peygamber. Tehdit aldı Firavun'dan. Gitmek istemedi. Cenab-ı Allah gideceksin dedi. O dedi ki kardeşim olsun o zaman yanımda dedi. <laughs> O tehdit yani her türlü psikopatlığı yapabilir. Beni öldürmesine çekiniyorum diyor. Yani hakikaten de yapar adam, manyak yani Firavun. Gözümün önündesin diyor ey Musa diyor Cenab-ı Allah. Seni görüyorum ve duyuyorum. Kardeşinden gidin diyor.
Bizim yanımızda gönderilenler korkmaz diyor Allah.
Evet, korkmayacaksın diyor Cenab-ı Allah. Defalarca söylüyor.